Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, işler yolunda gitmiyor. Hocam AYT'ye daha tam anlamıyla başlamadım. TYT netlerim artmıyor. Bir de arkadaşlarım TYT'de çok eksiğim var. Yani deneme netleriniz de artmıyor. Bunlar genelde sizlerin bana sorduğu en çok sorular. Ben biliyorsunuz gençler koçluk yaptığım için de öğrencilerle ilk konuştuğum zaman bana en çok gelen aslında bunlar olduğu için de böyle video çekme gereği duydum. Gençler bakın, işler yolunda gitmiyorsa size ben tek şunu söyleyeceğim. İlk önce kendinize bir çeki düzen verin. Şu anlamda hani böyle kendine gel lan falan anlamda değil de şu anlamda diyorum dostlar. Önce hatayı kendinde ara. Ya de ki benim işlerim yolunda gitmiyor. Ben şu an istediğim netlere ulaşamadım. Tembellik yaptım, çalışmadım. Ama zeki bir adamım. Kendime güveniyorum. Çalışırsam başaracağıma inanıyorum. Bunu ilk önce kendini inandırman lazım. Bir işe başlıyorsanız benim seni iteklemem, ailenin seni iteklemesi gerçekten önemli değil. Eğer sen gerçekten iteklenmeden ben bu işe başlayacağım dersen zaten %50 kazandın demektir. Önce herkes bir kendine bir şöyle çeki düzen versin. Videonun altına herkes hocam vira bismillah yazsın. Bizim biliyorsunuz sloganımız bu arkadaşlarım. Herkes vira bismillah yazsın. Yazmadan önce de bir kanala abone olsun. <laughs> Abone olmuyorsunuz gençler bu ara. Abone olup destek olursanız tabii mutlu olurum. Ama şaka bir yana arkadaşlarım, herkes tam anlamıyla gerçekten vira bismillah yazsın ve başlasın. Hocam nereden başlayalım? Evet. Hocam nereden başlayalım? Çok güzel. Şimdi dostlar bakın. Önce dediğim gibi hatayı kendi arayacaksın. Senin neden netlerin artmıyor? Ben sana önce onlardan bir anlatayım gençler. Senin netlerin artmamasının sebebi şu. Sen çünkü hep aynı konulara çalışıyor olabilirsin. Nasıl yani hocam? Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bu konuda nefret ediyorsunuz. Mesela hiç bu konuya bakmıyorsunuz. Ne yapıyorsun? Fonksiyon çalışayım. Ne yapıyorsun? Kümeler çalışayım. Temel kavramlar. Ya temel kavramlar çok kolay. Ne olacak? Rasyonel sayılar çok kolay diyorsun. Polinom çalışıyorsun. Yani aslında şöyle düşündüğün zaman en büyük hatanız şu. Belli konulara çalışıyorsunuz. Arkadaşlar temel kavramdan 4-5 tane soru geliyor. Niye çalışmıyorsun? Kendine o kadar özgüvenin var da 8 net 10 net yapıyorsun. Temel kavramdan niye soru kaçırıyorsun? Rasyonel sayıda niye soru kaçırıyorsun? Üslü sayıda niye soru kaçırıyorsun? Bakın ayrım yapmayın. Matematikte 40 soruda soru 1 ile soru 40 aynı puan. Aynı net. Bunu böyle düşünmeyin dostlarım hani. Sen soru 1 yapmak zorundasın. Soru 40'ı yapmak zorundasın. Soru 25'te yapmak zorundasın. Ama mutlaka yapmak zorundasın. Olabildiğince buna özen gösterin. Hani belli başlı konular çalışmayın. Bak kendinize düşünün. Aslında benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınızdır. Ve en önemlisi arkadaşlarım, ben sizin plansız programsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer planınız programınız olsaydı, bir defteriniz olsaydı, ben şu gün şu konuya çalıştım, şu kadar soru çözdüm, şu kadar doğrum var, şu kadar yanlışım var. Ertesi mesela 20 Aralık'ta ben şu an size sorsam 20 Aralık'ta ne çalıştın? Hadi onu geçtim. Kasım 22'de ne çalıştın desem kimler cevap verebilir bana? Ama bakın arkadaşlar size şunu diyeceğim. Bakın ben de koçluk yapıyorum. Öğrencilere hep bunu öğretiyorum.
Ben öğrencilerden her gün günü güne rapor alıyorum. Bana hepsi her gün rapor atıyor. Kaç saat çalıştılar, hangi konudan kaç tane soru çözdüler, hangi konudan kaç soru kaç yanlış yaptılar. Bunları hepsi bana günü gün atmak zorundalar. Ben ondan öğrencilerim başarılı oluyor. Bunu sen de yapabilirsin. Kendini takip edebiliyorsan, kendine güvenin varsa bunu sen de böyle yapabilirsin arkadaşlarım hani. Yeter ki kendinize inanın. Bakın ilk ben ne dedim arkadaşlar? Hatayı kendinizde arayın. Hocam benim netlerim artmıyor neden? İşte bundan dolayı olabilir. 2. Deneme yaptıktan sonra, doğru yanlış yaptıktan sonra denemedeki yanlışlarını telafi etmiyorsundur. Bu zaten yapılan en, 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 en büyük hata. Sen yanlış yapıyorsun, doğrusunu öğrenmiyorsun. Yani doğrusunu da geçtim, o konuda eksik olduğunun farkına varıp o konuyu tekrar etmen gerektiğini dahi yapmıyorsun. İşte bunları yapmazsanız arkadaşlarım gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Bunlar önemli bilgilerdir. Bakın sen denemeyi çözdün. Arkadaşlar denemeyi çözüyorsunuz. Eyvallah, iyi hoş. Bana öğrenci atıyor. Kendi öğrencimden örnek vereyim yani, siz bir şey yapmayayım yani. At X kişi, isim vermeyeyim, izliyordur kesin belki. X kişi. Geçen çünkü biraz bunu konuştuk onunla. Kaç net yaptın dedim. 65 net yaptım dedi. Hocam peki dedim hangi konudan kaç net yaptın dedim. İşte söyledi şundan şurada şundan şurada şundan burada dedim. Peki dedim yanlışların neyden çıktı dedim. Kaldı. Yanlışlarının hangi konudan çıktığını dahi bilmiyor. Ben arkadaşlar denemeyi ben size niye yaptırdım? Ya da sen niye kendin deneme oluyorsun? Sen yanlışın çıkan konuyu bilmiyorsan, yanlışın çıkan konudan eksik olduğunu bilmiyorsan ya da o yanlış olan sorunun işlem hatası mı yaptın, formülü mü unuttun ya da konuyu mu hiç çalışmadın ya da konuda bilgi eksikliği mi var? Bu 4 tane soruya sormadan, o sorudaki neden yanlış yaptığını anlamadan neden o denemeyi kapatıyorsun? İşte o zaman senin deneme netlerin artmaz. Artmaz dostum, artmaz. Sen denemeyi bunun için oluyorsun. Hocam deneme netim 75, ben sınav kazanır mıyım? Deneme netim 2 hafta geçiyor, 60'a düşüyor, ben sınav kazanamayacağım. Arkadaşlar bakın bu adı üstünde deneme. Sen bir tane denemeye gideceksin aslında, gerçek denemeye. O da ÖSYM'nin denemesi. Başka denemen yok senin. Diğerlerinin hepsi senin konu açını görmen için. Eğer bu dediğim şekilde 4 tane maddeyi soruya sorup ardından o konu eksiklerini tamamlayıp o soruyu da iyice anlarsan arkadaşlar çok yol alırsınız. Bunu sadece denemedeki soru için yapmayın. Normal kitapta çözdüğün soru için de bunu yap. Önce sorgula. Hocam çok zaman gidiyor. Arkadaşlar zaman gidecek. Zaten biz size 8-10 saat ders çalışıyoruz. 8-10 saat yetişir, merak etme. Ben 4 saatten fazla çalışamıyorum. O zaman arkadaşlarım sınavda da 67'den fazla alamazsın. Yani sen bana öyle dersen ben sana bunu derim. Sen çalışman lazım dostum. Senin bu sınavı başarmak için çalışman lazım. Bunun lamıcımı cimicimi yok dostlar. Kazanmanın yolu başarıdan geçiyor. Tamam mı dostlarım? Burada hemfikir miyiz? Hocam AYT net, AYT hala başlamadım. Arkadaşlar AYT aslında başladın. Sadece şundan dolayı şey yapıyorsun. Türeylemi tekrara başlamadığın için bunu yapıyorsun. Çünkü şu an bir netlik yok ortada. Senin 12. sınıf konulardan çıkıp çıkmayacağı belli dahi değil. ÖSYM amca bunda net bir şey diyor mu? Ne dedi? Ocaktan sonra açıklama yapacağız dedi. Açıklama ben şu an video çekin açıklama hala gelmedi. Açıklama gelsin. Ondan sonra da zaten plan program yaparız. Ama sen AYT'de gelip de hiç başlamamazlık yapmadın. Temel kavramlar AYT'de çıkıyor mu? Matematik örnek vereyim sana.
Rasyonel sayılar, fonksiyonlar, ondan sonra basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar. Bunlar AYT'nin de konusu değil mi aynı zamanda? Aynı zamanda burada çıkan konular sen zaten TYT'de çalışmadın mı? Ya da TYT fizikteki konular AYT fiziğin altyapısı değil mi? Sen aslında bir yerden başladın. Şu sıkıntı kendine yapma. Hocam ne yapalım? AYT çok önemli. Evet AYT çok önemli. Ama şunu de kendine. Ben yerinde olsam, bak ben yerinde olsam AYT matematik ortalamasına bir bak. AYT, TYT matematik ortalamasına bir bak. Hangisinin net ortalaması daha düşük? AYT daha zor diyorsunuz değil mi? Mesela öğrenci. AYT aslında önemli olma sebebi, tek sebebi şu. Sadece kat sayısı yüksek olduğu için. Ama AYT'de arkadaşlar konular daha kısadır, daha nettir. Ama mesela bak TYT'deki matematikten 38 net yapmanla AYT matematik 38 net yapmanla dağlar kadar fark var. Rakiplerine nerede fark atarsın biliyor musun daha çok? TYT matematikte 38 net yaptığın orada fark atarsın. AYT'de zaten bak tıbbı kazanan arkadaşlar ben bu sene YÖK Atlas'a baktım. İnanın bakın arkadaşlarım tıp, hukuk. Yani tıp için söyleyeyim öncelikle 35'ten aşağı net yapan yok çok fazla. Hukuk için arkadaşlarım AYT matematik 30 netten aşağı yapan yok. Ama 30 net yapan AYT'de öğrencinin TYT matematik neti 18 olan bile var. Hukuk kazanmış. 24 olan var. 32 olan var. Dalgalanma daha çok TYT'de. Ama AYT'de dalgalanma olmaz. AYT'ye başlamadım diye üzülmeyin. Aslında sen AYT'nin içindesin. Sadece daha çok böyle AYT çalışmadığın için haftalık olarak ondan bu psikolojiye bürünüyorsun. Ama sen aslında AYT'de çalışıyorsun dostum, merak etme. AYT önemli, evet önemli. AYT katsayısından dolayı önemli. Ama AYT'de bir konunun başarmakla TYT'de bir konu başarmakla dağlar kadar fark vardır. Tamam mı dostlarım? Hani AYT çalışmak biraz daha kolaydır. Çünkü soru senden ne soracağını bilir, net cevap ister. Ama TYT'de senden yorum da ister. Muhakeme gücünü de ister. Tamam mı dostlar? Hani ondan dolayı böyle panik yaşamanızda şu an için hiçbir şekilde gerek yok. Gereksiz bir konu diyorum. Sabahları erken çalışıyorsunuz. Konu çalıştıktan sonra soru çözüyorsunuz. Çıkmış sorulara göz gezdiriyorsunuz. Çıkmış sorudaki adamın önemli gördüğü noktaları belirleyip ondan da üzerinden geçtikten sonra da o konuyu kapatabilirsiniz dostlarım. Arkadaşlar videonun altına yorum atın. Benden istediğiniz bir konu var mı? İstediğiniz bir şeyler var mı diye ben sizden gelen yorumlara göre video çekiyorum dostlarım. Sizin yorumunuz benim için çok ama çok önemli. Ama bunu yine söylüyorum dostlarım. Kanala abone olup da destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun gençler. Görüşürüz. Bay bay.